Iğdır Üniversitesi'ni sizlerle buluşturacağız. Tabii ki üniversitenin rektörü Sayın Profesör Doktor Mehmet Hakkı Alma hocamızla keyifli bir söyleşi gerçekleştireceğiz.
Yöreye, bölgeye, insana dokunmazsanız pek varlığınız bilinmiyor. Yaptığımız bu uygulamayla koyunlarımız altız doğurdu. Dünyada bir ilk oldu. Iğdır'da tek sera bizde var. Biz Iğdır'ın yazın kokteyl domatesini, kıvırcık marulunu, kıl biberini biz üretiyoruz. Hatta liseden, ortaokuldan öğrenciye getirip ekmeği, dikmeyi öğretiyoruz. Sıfır atık kampüs belgesi alan ilk üniversite biziz. Bizim atıkları, çimleri, hayvan atıklarını, yemekhane atıklarını toplayıp kompost yaparak kampüste kullanıyoruz. Aynı zamanda kendi enerjisi üreten üniversiteyiz. Hong Kong'la bizim yakın diyalogumuz var. 2-3 adet sempozyum yaptık. Nuh gemisi, Nuh tufanı sempozyumu. İnanıyorsanız imkan vardır.